Evet, bu köpeğin adı Dino sevgili seyirciler. Omuz yüksekliği 1 metre deniliyor. Karadeniz dağ köpeği kendisi. Aksaray ve Molaklı kırması. Sahibi de şimdi buradaydı. Gördük kendisini. Bakın sabah saatlerindeki o kedinin güzelliğini, gözlerindeki güzelliği hatırladınız değil mi? Bakın bu da işte Karadeniz dağ köpeği. Bakın nasıl böyle heybetli. Kediler, köpekler hepimiz aynı dünyanın içindeyiz sevgili seyirciler. Hani bunları bu defa neden gösteriyoruz? Denk geldi bir güzel, hani tesadüf oldu. Aslında tesadüf yoktur ama hani biz çektik diyelim. İkincisi de birkaç gün önce hepimiz tepki gösterdik ya, bir affedersiniz insan müsveddesini bir kediye yaptıklarından sonra işte aslında bizim nasıl bir millet olduğumuzda gözler önüne seriyoruz. Sevgili seyirciler, tıpkı Bursa'da olduğu gibi biz dün hem muhabir arkadaşlarımla, Şule ile, hem Cemal Saygı abimizle, hem öbür arkadaşımla birlikte Kütahya'ya çıktık. Kendimizi çok iyi hissettik. Sizlerle konuşmak, sizlerle tanışmak, sizlerle dertleşmek ve sizin sesinizi dünyaya duyurmak bizim için çok büyük bir keyif ve aynı zamanda gurur vesilesi oldu. Bakın şimdi siz kendinizi dinleyeceksiniz. Siz şimdi kendi sesinizi duyacaksınız. Kütahya'nın temel derdi işsizlik. Hele emekliler çok dertli. Geçinemiyoruz diyorlar. Sevgili seyirciler, seçimlere çok az bir zaman kala yolsuzluk iddiaları burada kafaları fena halde karıştırmış. Yerel seçime gelince Kütahya'da öyle anlaşılıyor ki MHP'nin adayı bir rüzgar yakalamış ve AK Parti ile aradaki farkı ciddi biçimde azaltmaya başlamış. Bir şey soracağım hemşerim. Memleketteki durumu nasıl görüyorsun?
Vallahi bilmiyorum ki. Şu an biraz karışık ya.
Karışık mı?
Karışık yani.
Bu kavgalardan.
Kavgalardan kafalar karıştı yani.
Kafalar karıştı değil mi? Kim oy vereceğimizi şaşırıyor muyuz?
Şaşırdık evet. Aynen Aynen öyle.
Arıyoruz böyle.
Aynen öyle. Sivas'ı zaten kendim biliyorum. Sivas'ı.
Orada da öyle.
İş sahası yok yani kesinlikle.
Burada da Kütahya'da da öyle diyorlar.
Öyle diyorlar, doğru söylüyorlar.
Yeni fabrika açılmadı diyorlar.
Evet.
Öyle bir soru sordun ki memleketin halini nasıl görüyorsun? Aklı başında olan kişilere sorun bunları.
Tamam ama bütün memleketimizin aklının başında olduğu hissiyle hareket ediyorum.
Hayır, Aziz'in haklı.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yapmayın ya.
Yok.
İsmail emeklilerin durumunu düzelsin, başbakanı diye ne olur.
Emeklilerin durumu.
Tüp geçit yolla, duble yolla. Ben gidemedikten sonra ne yere? Önce halkını zengin etsin Allah aşkına.
Öyle değil mi?
Evvela cebimi doldursun, sonra Allah razı olsun öyle ettiği hizmetleri ben göreyim.
Teyzem geçinemiyor muyuz?
Biz torunlarımızı yardım ediyoruz, okutuyoruz falan yalan. Bakın onların cebini verin, biz verdikleri parayla bir de onları görsünler yani, halimizi anlasınlar.
Hayır, başbakan filan ya da bakana geçinebiliyorlar mı o parayla diye baksınlar.
Yani evet oğlum ne olur Allah aşkına yalvarıyorum sana.
Peki tamam. Söz veriyorum size. Merak etmeyin.
Bak yarın sabahleyin dinleyeceğim.
Yarın tamam, tamam teyzem.
Teşekkür ederim.
Tamam.
İletir.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın değil mi? Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sizleri soralım.
İyi sağ olun. Nasıl eğitim hayatı, artık emekli oldunuz ama?
Emekli olduk ama Türkiye'de eğitim bitti. Yani eğitim karıştırdı, eğitim bitti.
Niye?
Bu son dönemlerde AKP hükümetinin yaptığı bu 4+4'ler ve bilhassa bu 80'den sonra öğretmen okullarının üniversitelere bağlanması, üniversiteler öğretmen yetiştirmiyor. Ben öğretmen okulu mezunuyum. Öğretmen okulu mezunuyuz, biz işin içinden yetiştik. Şimdi
Öğretmenlerimizin kalitesi düşmeye başladı değil mi? Yeni yetişen gençlerin.
düşünce tabii ki yeni yetişen öğretmen arkadaşlar evet görev yapıyorlar, şey yapıyorlar ama biliyorsunuz öğretmenlik sadece iş bulma meslek haline getirildi.
Yok, yok, tabii.
Yani sandalyeni bulma meslek haline getirildi tabii.
Saygı işi o bizim için çok önemli.
Tabii öyle olunca da çünkü Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyor. Ondan sonra diyor ki arkadaşlar ekonomi savaşı kazanacağız, oraya gireceğiz. Bakıyor ki ne yapalım? Savaşta bütün gençler ölmüş. Atatürk'ün yanında birkaç general kalmış. Köyde yaşlılar kalmış. Bir türlü nereden başlayacağını bilemiyor. 1924 yılında Amerikan bilim adamı John Dewey'i Türkiye çağırıyor. Diyor ki arkadaş ben Kurtuluş Savaşı'nı kazandım. Şimdi ekonomi savaşı kazanmam lazım.
Ne yapacağız?
Nereden başlamam lazım? Benim ülkemde 6 ay kalacaksın, bana bir raporu vereceksin. Birinci sıraya öğretmenleri koyuyor.
İşte zaten biz hep onun için söylüyoruz. Bizim cumhuriyetimiz büyük fedakarlıklarla ve bir eğitim seferberliğiyle kurulmuştur diyoruz.
Evet, evet.
Emekliyim ben, adliyeden emekliyim.
Ne kadar güzel.
İşte emeklinin hali belli, Türkiye'nin hali belli. Kütahya'da bir Alim Işık rüzgarı esiyor.
Öyle mi?
Evet. Yani herkese konuşuyorum, ben Alim Işık diyor herkes. AK Partililer dahi Alim Işık.
Niye seviyorlar insanlar?
Alim Bey düzgün bir insan.
Öyle mi?
Ben meclisten tanıyorum. Kendisinden de merhabamız var.
O zaman MHP düzgün bir aday seçmiş buraya.
Düzgün adam seçti, evet. Yani hayırlısı olsun memleketimiz için de. Şimdi emekliler perişan. 1000 lira alıyor adam, 400-500 lira ev kirası veriyor, 300-400 lira. Herkes bankalara borçlu. İnan ben adliyeden emekliyim. Burada çarşıda, pazarda denk geldiğim insan diyor ki ya benim oğlum boşanacak. Öbürü diyor benim kızım boşanacak. Yemin ediyorum Türkiye'de boşanma davaları Kütahya'da, yani benim şahsi görüşüm Kütahya'da çok.
Allah, biraz önce birisi daha söyledi bana bunu ya.
4 tane, 2 icra müdürlüğümüz vardı. 4 tane icra müdürlüğümüz oldu. Ben zaman zaman gidiyorum arkadaşları ziyarete. Ben kendim de icra müdürlüğü yaptım.
Kapıya kadar dosyalar dolu.
Allah Allah.
Giren çıkan belirsiz.
Haciz davaları falan.
Haciz davası, her şey, herkes borçlu.
Abi bir başbakanla Fethullah Gülen arasında müthiş bir kavga var.
Evet.
Bakınca onu ne hissediyorsunuz?
Abi bilmiyorum, başbakan haklıdır abi.
Başbakan haklıdır.
Haklıdır.
Başbakan gibisi var mı ya? En güzel başbakan ya. Onun sayesinde rahat ediyor AK Parti'nin.
Ha, siz AK Partilisiniz. Teşkilatlarda mısınız?
Yok. Şu anda gidip geliyor partiliyim, AK Parti.
Ama partilisiniz. Siz de öyle.
Yok, ben Tayyip haklı abiciğim.
Tayyip haklıdır diyorsunuz.
Tamam.
Peki yolsuzluk iddiaları? Ayakkabı yalan mı?
Yalan, yalan, yalan.
O kutu, ayakkabı kutularındaki paralar?
Abi benim oğlum suç işlediyse bana ne?
Ha.
Öyle mi?
Ben de aynı çocuklarım var. Aynen.
Çocuk.
Suçlarısı
Ama çocuğun mahkemeye gitmesi lazım o zaman.
Evet, mahkeme istiyorsun abi.
Yani babayı suçlayamayız ama çocuğun.
Evet, evet, mahkeme.
Siz belki üzülürsünüz baba olarak. İyi eğittim, eğitemedim, ahlak verdim, vermedim değil mi?
Evet.
Öyle olabilir. Peki.
Belki ikinci Atatürk olabilir abi bu Tayyip Erdoğan.
Suçu o kadar değil.
Onu geç abi.
O kadar değil. Yok, yok.
Niye abi?
Ben bunca yıllık gazetecilik yaparım ve her dönemde de böyle Anadolu'ya giderim, seçim kampanyalarını yakından takip ederim. Eksik olmasın. Doğan Şentürk ve Fox şimdi böyle bir imkan sundular. Bu zaten bir Fox TV geleneği aslında. Gözlemim şu. Başbakan bu son olaylardan sonra tabii bir kesimi kenetlemiş. İlla da Tayyip Bey, illa da Tayyip Bey diyen bir kesim var. Ama oylarında bir azalma olduğunu gözlemliyorum. Her yerde. Kayseri, Sivas bile buna dahil. Bunu seçim sonuçlarında göreceksiniz. Ne kadar kenetlendi, ne kadar oy kaybı var bilmiyorum ama bir oy kaybı olduğu kesin. Pek çok yerde alternatif arayışlarında MHP'nin öne çıktığını görüyorum. Onu da buradan söylemeliyim. MHP bazı yerlerde büyük patlamalar yapacak. Zannediyorum burada AK Parti ile MHP arasında kıran kırana bir yarış geçecek ve bakın mevcut başkan Mustafa İlça, o aday gösterilmedi. Kamil Saraçoğlu aday gösterildi. Esnaf tarafından sevilen bir isim olduğu bize söyleniyor. Ama Alim Işık Profesör Doktor milletvekiliydi. O bayağı bir oy patlaması yapacak burada. Ya AK Parti kazanır ya MHP kazanır. Ama CHP'nin adayı Nuran Altınseven, Saadet'in adayı da İsmail Tunca, onların da adını buradan söylemiş olalım. Fakat Kütahya'da milletvekili dağılımında aslında en son yapılan seçimde 4 tane AK Partili, bir tane MHP'li milletvekili vardı. En son İdris Bal bu hükümet Gülen cemaati kavgasından sonra istifa etti. Bağımsızdı. Onu da buradan sizlere aktarmış olalım. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir ciddi momentum, bir rüzgar yakaladığını da söylemek durumundayım. Bu arada Erdek'ten bize katılmış Naşit Saygı, çok teşekkür ediyorum. İyi dileklerinizi de aldım. Özlem Erskul, Serap Tuncer gibi bugün Atatürk'ü özlemle yad eden ve teşekkür ve minnet duygularını